Allah şöyle yar ve yardımcısı olsun.
Amin. İnşallah.
Çok seviyorum ben Turgut Bey'i. Çok iyiliğini gördüm, ben unutamam.
Amin.
Ben onundan gördüğüm iyiliği ben. Yeşil kartım var ama ilacımı alamıyorum. Ameliyat oldum. Onkoloji hastanesinden tepe başına geldim. Cebimde bir dolmuş parası var. Ondan tepe başında indim ve o indim. Yürüyerek belediyeye vardım. Günlerden cumartesi. Allah garibin yuvasını Allah yapar. O gün de benim de başka bir param yok. Yürüyerek tekrar buraya Bademli'ye geleceğim. Ama ilacımı alacak param yok. Turgut Bey belediyeden çıkıyormuş. Turgut kardeşim dedim, tam böyle şöyle bir döndü baktı bana. Buyur bana kardeşim diyen kim dedi. Sadece buralar sardı şöyle. Alacak param yok, durumum bu dedi. Allah razı olsun, benim dedi bir zarf verdi. İlaçlarını tedarik edin dedi. Bacımın dedi ilaçlarımı aldı. İnanır mısın o sene yazında çocuklarım okula gidecek, ayaklarını alacak param yok. Ve başkanımın verdiği o parayla ve çocuklarımın üstlerine kitaplarını, defterlerini aldı. Ben bu iyiliği unutmam.
Tamam ağlama. Ağlama.
Ağlama, ağlama,
Tamam
Ben
ağlama, ağlama.
ağlama.
unutmam, ben bunu unutmam.
Ne güzel. Allah razı olsun.
Ben bu iyiliği asla unutmadım, unutmam da.
İyilik unutulur mu yavrum?
Ağlama, ağlama ablam, dua et.
Turgut dedim ya, o başka. Benim yerimde, kalbimde sevgisi, saygısı başka. Çok seviyorum ben onu.
Allah razı olsun. Allah daim etsin seni.
Bizimdir ovası, dağı, gölü, Yasemini, lalesi, gülü. Doğusu, batısı, her bir dört yönü, daima aşk, daima millet. Doğusu, batısı, her bir dört yönü, daima aşk, daima millet. Milletin gücü bizim gücümüz, millet aşkı dolu özümüz. Türkiye kadar aktır yüzümüz.